Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sıkça sorulan öğrencilerim özellikle el bandajı nasıl sarılır? Bu videoya geçeceğiz. El bandajı nasıl sarılır? Birçok e, sarma şekli var. Biz bunlardan e, bir tanesiyle e, devam edeceğiz. İzleyelim. E, bunu yaparken de, videoyu izlerken de yavaşlatabilirsiniz, hızlandırabilirsiniz. Yani yavaşlatıp tek tek bakabilirsiniz. Yavaş yavaş bakabilirsiniz. E, Eyüp kardeşimizin eline saracağız. Yaklaşalım. Ya da e, bir sefer kendi elime sarayım. E, direkt elime e, kameraman elimize çekelim. Bir kere kendi elime sarayım. Sonra e, paketinden sıfır açıyoruz. Hem sarmasını da göstereceğiz. E, bu şekil. Bunlar üç buçuk metre. Bunların beş metre olanları da var. Şöyle saatini de çıkarayım. Mahmut'cum saati. E, elime odaklan. Yani elime serçe parmaktan takıyoruz arkadaşlar. Buradan bir bileği doladık. bir, iki. Buradan baş parmaktan aldım. Tekrar bilekten geçti. Şimdi sırayla parmakların eklemleri dolayarak bak. Hep aynı hareket. Çevirdim. Bir tur attım. Elden. Gözüküyor değil mi elim net? Buradan bu şekil bir tekrar doladım. Parmakta. Bundan sonra aynı şekil avuç içinden bir tur geçirdikten sonra bileğimize doluyoruz. Yani e, eldiven misali, şöyle eldiven misali duracak. Olay bu. Tamamen bu. El bandajı bu şekilde sarılır. Bunun dediğim gibi birçok e, şekli şemali var. Şimdi en önemli kural. Bu el bandajında e, öğrencilerimiz çıkarttıktan sonra yüzüm çekme, eli, eldiveni çekebilirsin. E, bundaki en önemli kural, bunu böyle çantaya çöp gibi atılıyor, bir dahaki sefer sarılmıyor. Bunun toplama şekli, buradan aldık. E, hızlı olmak için bak düz katladık tekrar. Buradan tekrar katladık. Buradan tekrar buradan başlıyoruz. Buradan elimizle hızlı bir şekilde parmağımızın arasına koyduk. Bu şekil doluyoruz. Bu bu şekil yaptığımız zaman arkadaşlar her seferinde bunu sıfır yeni bir el bandajı, sanki paketinden yeni bir el bandajı açmışız ya da ütületmişiz gibi e, olacak şekilde dolayacağız. Aynen bu şekil sıfır gibi tekrardan oluyor. Tekrardan açıyoruz. Zaten kendiliğinden de ütülenecek. E, ligralıdır arkadaşlar. Yani böyle e, minimum üç buçuk metre olanları tercih edelim. Eyüp gel. Şimdi Eyüp'ün parmağından başlıyoruz. Dediğim gibi baş parmaktan da başlayabilirsiniz. Ben serçe parmaktan başlıyorum. Buradan bilekten aldık. Güzelce gö- görelim ki arkadaşlarımız sıkıntı yaşamasın. Buradan baş parmaktan doladık. Baş parmağı attıktan sonra tekrar bilekten aldık. Şimdi başlıyoruz. Serçe parmağın etrafından dolamaya bir. Buradan aldık.
Serçe parmağının etrafından doluyoruz. Şöyle bir parmağını kaldırma. Buradan bir tur bilekten, ikinciye diğer parmaktan. Şöyle. Üçüncüye diğer parmaktan. Zaten sırayla çapraz şekilde. Parmakları ne kadar esnekmiş. Sonra diğeri. Bu el bandajındaki espri arkadaşlar, eklemlerimizi tutsun diye, yumrukları atarken bileğimiz dönmesin, sakatlık oluşmasın diye daha böyle iştahla yumruk atabilelim, ellerimiz, parmaklarımız zarar görmesin diye olan bir malzemedir. Gerçekten önemli bir malzemedir. Bu şekil gördüğünüz gibi. Hafif sıkı olacak. Likralı olduğu için eldivenin içinde bu açılacak. Tekrardan geçelim. Ee, diğer el. Şimdi arkadaşlar kafası karışanlar için bir de baş parmaktan başlayalım. Açtık. Bir de baş parmaktan, yani hocam illa e, serçeden mi başlayacağız diye. E, birçok sarılma şekli var arkadaşlar. Onlardan gösteriyoruz bak. Önemli olan bilek. Bilekten aldık. Tekrardan geçtik. Bak baş parmaktan tam ters bu sefer. Yine baş parmağı alttan aldık. Şimdi başlıyoruz serçe parmağından. Aldık. Bunun dediğim gibi arkadaşlar detaylı videoları aslında bende var. Değişik değişik. Ee, olmadı çok ilgi olursa bunun birçok sarılma şekli var. Onlardan birkaç tanesini gösteririm. Siz de karar vermiş olursunuz. Yani biraz öncekinin yaptığının tam tersi. Parmakları dolaya dolaya geldik. Buradan zaten üç buçuk metre uzun bir parça. Yani yeterli. Şöyle bileğimizi doladık. Artık yumrukları daha böyle güzel, daha iştahlı atabileceğiz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi bu şekil eldiven gibi yumruğumuzu gösterelim. Diğer elini de ver. Bu şekil yumruklarımızı sıkalım. Yani eklemler tamamen savruluyor. Avuç içini açalım. Bu serçeyle bu baş parmakla başladı. Ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.